Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Facebook hesabı nasıl kapatılır, sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İlk olarak arkadaşlar telefonumuzdan Facebook uygulamasına giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sağ alt köşede görmüş olduğunuz 3 çizgi. 3 çizgiye tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar aşağıya geliyorum. Aşağıda ayarlar ve gizlilik diyor. Ayarlar ve gizliliğe geliyorum. Daha sonra bu alt pencerede ayarlar yazıyor. Ayarlara tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada gelmemiz gereken yer kişisel bilgiler. Kişisel bilgiler bölümüne geliyorum. En aşağıda arkadaşlar hesabı yönet yazıyor. Hesabı yönet bölümüne geliyorum. Geldikten sonra sağda dondur seçeneği yazıyor arkadaşlar. Hesap dondur seçeneğine tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar mavi ok işareti, geri gelme işaretine tıklıyorum buradan. Tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hesabı silme seçeneği burada görülüyor. Buradan hesabı silme işlemine devam et diyerek hesabınızı kalıcı olarak silebiliyorsunuz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.